Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta böyle simli, kürklü, lacivert bir çanta öreceğiz. Şöyle bir tabanımız var. Ölçüsünü de vereyim. Birebir aynısını yapmak isteyenler için 25 santime 12 santim bir tabanım var. Ona uygun ben bir tane şey aldım ki siz söyleyin, askı aldım. Ama hani onu da kullanmak zorunda değilsiniz. Ne kullanacağım? Böyle iki tane, ikisi de aynı renk görüyorsunuz Sultan'ın. Biri polyester ribon ışıltı, diğeri de simli polyester makreme ama aynı renk. Bunu çantanın alt kısmını öreceğim. Bunu ise bu <laughs> Sultan Puffy. Bunu bununla beraber örmek için kullanacağım. Ribon çünkü çok kalın, bu daha ince. İkisi beraber aynı kalınlığa gelir diye düşünüyorum. Bu da böyle bir ip. Kürklü gibi filan olsun istedim. Malum ya kışta renk kodunu bazen soruyorsunuz. Efendim renk kodu bu. Bunun renk kodu yok herhalde. Bunun var. Efendim renk kodu bu. 200 gram. Bu da 100 gram. Bu da 100 gram. Bundan yaklaşık 2 tane gidecek. Bundan da işte bu tamamı bitmez. Öyle diyeyim. Yarım gibi kullanacağız. Efendim bu hafta bunu yapacağız. Şimdi yapılışına geçmeden önce minik bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işte hastalığım döneminde, yayın yapamadığım dönemlerde çok geriye gitti kanal. Maalesef malzeme masraflarını karşılayamaz hale geldi. <laughs> Yardımcı ve destek olursanız gerçekten çok iyi olacak. Gelelim yapılışına. Şimdi ilk önce tabii ki tabandan ilmek alacağız. Bu tarafı içeride kalacak kısım, şurası şöyle bombeli olduğu için bu kısımda dışarıda kalacak. 4,5 numara tığ kullanıyorum. 4,5 milim. Ama arada geçirirken daha ince tığlarla destek de alacağım. Şöyle orta bir yerden başlayalım.
Şu kısmı yaparken daha ince bir tığ kullanıyorum. Siz de öyle yapın, daha kolay oluyor. Şimdi buradan ilmek aldım ve sabitledim. Her delikten, bunlar zaten standart biliyorsunuz. 2 tane ilmek aldım. Sonra diğerine geçiyorum. Yine 2 tane de buradan. Bu dönüşlerde 3'er tane alacağım. Bunu da değil, bir sonrakinde bu şekilde. Şimdi burada 3 tane alacağım çünkü dönüyor. Bakalım bir 3 alayım. Az gelirse gözüme 4 tane yaparım. Taban tığlamamız bu şekilde olacak. 3 tane yeterli gibi duruyor. Kalın olduğu için ribon kullanıyorum. Yani daha ince bir ip kullanıyorsanız yani buralardan bile 3'er tane almanız gerekebilir. Bu şekilde bütün tabanı tığlıyorum. Bir tek köşelerden 3'er tane, diğerlerinden 2'şer tane alarak bütün tabanı tığlıyorum. Sonuncusunu da tığladım ve geldim bu baştaki buraya bir ilmek kaydırmayla birleştirdim. Küçük tığ, gerçi o da 4 numara, yani çok da küçük değil, 4,5'la öreceğim. Şimdi bir tane zincirle yukarı çıkıyoruz. Artık modelimizi örmeye geçeceğiz. Ters sık iğne şeklinde normalde böyle alıyoruz. Bunu da böyle alacağız. Ters sık iğne olarak örüyorum.
Buna amigurumi ilmeği de diyorlar. Şimdi geliyorum modelimi örmeye. Normalde sık iğne yaparken böyle alıyoruz. Bu sefer böyle alacağız. Buna ters sık iğne deniyor. Bu değil, bu. Bu değil, bu. Bu şekilde döneceğiz tamamını. Bu değil, bu. Alışınca daha rahat oluyor. Şimdi bu sırayı ördünüz. Bir bakın bakalım çantanın ilmekleri yeterli gelmiş mi? Böyle içe doğru kayma yapıyorsa eğer, o zaman sökün. Mesela bu köşelere ikişer tane değil, sadece buna 3 değil, şunlara da 3 tane yapın. Yani benim ipimle bu çok iyi geldi. Ama daha incedir, biraz daha kalındır, farklı olabilir. Ya da çok bol arıyorsa ipiniz çok kalındır. O zaman hani daha azaltarak ilmek sayısını tığlamaya geri dönmek gerekiyor. Yani söküp, çünkü öbür türlü içe doğru kayma yaparsa o da çok çirkin duruyor böyle şey tabanlarda, hazır tabanlarda. Onu da söylemiş olayım. Bu değil, bu. <laughs> Tamamını bu şekilde öreceğim. Kürklü kısma gelene kadar artık bükülmeye başladı. Hiç birleştirmeden döne döne bunu yükseltiyorum. Şimdi ben çantamızı bu kadar ördüm. Bu kadar artık yeter diye düşündüm. Size de ölçeyim ne kadar ördüğümü.
18 santim yukarıya doğru örgümü ördüm. Şimdi artık ipimi buradan alacağım. Üstüne artık kürk olarak öreceğim. Ne yapıyorum? Yaptığım yere geldim. Burada iki tane daha ilmek kaydırma yapacağım ki iyice 3-4 tane ilmek kaydırma yaparak kapatacağım burayı. Bu ipimi de buralardan bir arkaya bir öne kaydırıp burayı düzlüyorum artık. Sonra da içeri alacağım. Bu içerilerde yürütüp bu ipi kaybediyoruz. Neyse, bunu sonra ben yaparım. Şimdi gelelim kürklü kısmına, yapılışına. Dediğim gibi sultan pafim var. Bu ipimi alıyorum. Yine polyester makrame kullanacağım. Bunun da simlisini kullanayım dedim ama böyle tek renk daha iyi olacağına sonradan karar verdim. Bu ikisini beraber alarak kürklü kısmı öreceğim. Şimdi şurada ipimiz var. Tam karşı taraftan başlayayım. Bundan sonrasını sık iğne olarak öreceğiz. Şu ipimizi arkada yürüteceğiz. Görünmüyor, farkındayım. Ben de görmüyorum. Bu pafilerin Olayı da bu. Böyle dilediğiniz uzunluğa gelene kadar kürklü kısım en az 7-8 santim örerek çantamızı bitireceğiz zaten. Sonra dilediğiniz sapı takabilirsiniz. İster metal bir sap. Metal bir sap yakışır hakikaten. Bu şekilde örüyorum. Tamamen sık iğne olarak. Yaklaşık şöyle 7-8 santim kadar öreceğim. Öreyim bitireyim, sonra tekrar görüşelim. Ama güzel oluyor. Tek renk kullandığımızda iyi oldu herhalde. Peki, görüşürüz tekrar.